bin dört yüz iki yılında gerçekleşen Ankara Savaşı, Osmanlı Devleti ve Timur İmparatorluğu arasında yaşanmış sadece iki büyük gücü değil, aynı zamanda bölgenin siyasi dengelerini de derinden sarsan bir savaş olmuştur. Osmanlı Padişahı birinci Bayezid, Yıldırım Bayezid ile Orta Asya'nın büyük hükümdarı Timur arasındaki bu mücadele, Türk İslam dünyasında bir güç savaşı olarak tarihe geçmiştir. Yüzyılın sonlarına doğru Osmanlı Devleti, Balkanlarda ve Anadolu'da büyük bir güç haline gelmişti. Birinci Bayezid, Anadolu'daki beylikleri Osmanlı topraklarına katarken Timur da doğuda güçlü bir imparatorluk kurmuş ve Hindistan'dan Orta Doğu'ya kadar geniş bir coğrafyayı hakimiyeti altına almıştı. İki hükümdarın yükselen gücü kaçınılmaz bir şekilde çatışmaya yol açtı. Timur, Osmanlı topraklarına sığınan beyleri himayesine aldı ve Bayezid'i Anadolu'daki fetihlerinden vazgeçmeye çağırdı. Ancak Yıldırım Bayezid bunu kabul etmedi ve taraflar arasında gerilim hızla tırmandı. yirmi sekiz Temmuz bin dört yüz ikide Ankara'nın Çubuk Ovası'nda Osmanlı ve Timur orduları karşı karşıya geldi. Osmanlı ordusu yaklaşık seksen beş bin, Timur ordusu ise yüz yirmi bir bin asker ile savaşa katıldı. Timur savaş öncesinde Osmanlı ordusundaki bazı Tatar ve Türkmen birlikleri kendi safına çekerek Bayezid'in gücünü zayıflattı. Timur'un stratejik hamleleri savaşın Osmanlılar aleyhine gelişmesine neden oldu. Fillerle desteklenen Timur ordusu Osmanlı hatlarını yıpratırken ihanet eden bazı Osmanlı birlikleri saf değiştirerek Timur'un zaferini kolaylaştırdı. Savaş Osmanlı ordusunun dağılmasıyla sona erdi ve birinci Bayezid Timur'a esir düştü. Osmanlı Devleti Fetret devrine girdi. Yıldırım Bayezid'in oğulları arasında taht kavgası başladı ve Osmanlılar yaklaşık on bir yıl süren bir iç savaşa sürüklendi. Anadolu'daki Osmanlı hakimiyeti zayıfladı. Timur, Osmanlı topraklarını eski Anadolu beyliklerine dağıtarak Osmanlı'nın Anadolu'daki gücünü kırdı. Timur'un Anadolu seferi devam etti. Ancak Timur, Osmanlı'yı tamamen ortadan kaldırmadı. Batıya doğru genişlemek yerine seferlerini doğuya yöneltti ve Çin üzerine planladığı sefere çıkamadan bin dört yüz beşte öldü. Ankara Savaşı, Osmanlı tarihindeki en büyük yenilgilerden biri olarak kabul edilse de, Osmanlı Devleti Fetret devrini atlatarak yeniden yükselişe geçti. Sonunda birinci Mehmet, Çelebi Mehmet, Osmanlı'yı toparlayarak devleti yeniden güçlendirdi.
Merkezi otoritenin önemi, Osmanlı'nın kısa sürede toparlanması güçlü bir merkezi yönetim anlayışı sayesinde oldu. Diplomasinin gücü, Timur ve Bayezid arasındaki mektuplaşmalar, diplomatik stratejilerin savaşlar kadar önemli olduğunu gösterdi. Ordunun güvenilirliği, Osmanlı ordusundaki birliklerin saf değiştirmesi bir ordunun sadakatinin ne kadar kritik olduğunu kanıtladı. Ankara Savaşı, Osmanlı Devleti için büyük bir darbe olsa da, bu savaşın ardından Osmanlılar kendilerini daha güçlü bir şekilde yeniden inşa ettiler ve ilerleyen yıllarda Fatih Sultan Mehmet ile dünya tarihine damga vuracak bir imparatorluk haline geldiler. Bu savaşın yankıları yalnızca Osmanlı ve Timur İmparatorluğunu değil, tüm İslam dünyasını etkiledi. Ankara Savaşı tarihte bir dönüm noktası olmuş ve Osmanlıların ilerleyen yüzyıllarda daha disiplinli ve güçlü bir devlet haline gelmesine zemin hazırlamıştır.